Oscar Oscar dediğin nedir ki gülüm? Biz yorumda çalışmayı göze almışız. Kristalleri, efileri kaldırmışız. Kırmızı da içki bedava diye ama götü dağıtmışız. İşler yorumda da Hollywood'daki gibi işler. Robert De Niro'nun yanında bok yesin Nejat İşler. Silver Lining Playbook'u biz yazsak, o Silver'ı Gold yapalım diye revizyon verenler şimdi ağzı açık Jennifer'ın Totos'unu seyrederler. <laughs> Bütçe fazla gelmeseydi de Anne Hathaway'i Oral B'de oynatmaz mıydık? Hugh Jackman'la Nur Hayat'a iki tur attırmaz mıydık? Haneke'ye bir Nescafe promosyon filmi yaptırmaz mıydık? Pi'nin yaşamından bir masaüstü film patlatmaz mıydık? Herkes 5 lira fişeklese bunların hepsi gerçek olur. Son bir hafta kaldı. Kaçıran pişman olur. Sevgililer günü için çalıştıklarımızı birleştirsek buradan Amur'a yol olur. Ben Affleck akıllı olsun. Hakan'dan Argo'nun Allah'ını bulur. Saygılar.